Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu programımızda Allah'ın nebilerinin ortak daveti, ortak çağrısı nedir? Bunun üzerine yoğunlaşacağız. Şimdi etrafınızda duymuşsunuzdur siz de mutlaka. İslam'ın özü nedir? Dinin özü nedir? Din neyi anlatır? Resuller neyi tebliğ ettiler? Allah-u Teala neden başka elçilerden de bahsediyor Kur'an-ı Kerim'de? İşte mesela İbrahim Aleyhisselam'ı ve yanındaki bulunanları bize örnek gösteriyor. Ve bütün elçilerini bize örnek gösteriyor. Mesela diyor ki ayette İlyaslara selam olsun. Nuh'a selam olsun. İbrahim'e selam olsun gibi ayetler vardır. Şimdi bu ayetlerin varlık nedeni nedir? Mesela Kur'an-ı Kerim'de sadece Muhammed Aleyhisselam'dan anlatılsaydı olmaz mıydı? Olurdu. Ama Cenab-ı Allah böyle takdir buyurdu. Neden? Nebiler neye çağırdılar ki Allah-u Teala hep onların mücadelesini bize anlatıyor. Eğer bizi ilgilendirmiyor olsaydı Allah-u Teala bahseder miydi bunlardan? Bahsetmezdi. Demek ki onlardan almamız gereken, onlardan öğrenmemiz gereken önemli şeyler var. Ve bu önemli esaslardan hepsinden de önemlisi nedir? Nebilerin Allah'tan başka ilaha davet etmedikleri, Allah'tan başka ilah olmadığı gerçeğine davet ettikleridir. Şimdi Nebiler şöyle demişlerdir. Allah'tan korkun, bana itaat edin. Sizin Allah'tan başka ilahınız yoktur. Dikkat ederseniz hiçbir nebi Allah vardır, Allah'ın varlığına inanın dememiştir. Çünkü gönderilmiş oldukları toplumlar zaten Allah'ın varlığına inanıyorlardı. Hiçbir nebinin bir ateistle tartışıp da Allah'ın varlığını kanıtlamaya çalıştığını göremezsiniz. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok. Allah'ın bütün elçileri Allah'tan başka ilah olmadığını anlatmışlardır. Ve bununla ilaveten bir şey daha var. Nedir o? Şimdi muhataplar Allah'a inanıyorlar. Ateist değiller. Ama Allah ile birlikte başkalarına da inanıyorlar. Başkalarına da itaat ediyorlar. Allah'a rağmen başkalarına da itaat ediyorlar. İşte bu noktada Allah vardır ya da Allah'ın varlığını ispatladık değil, Allah'tan başka ilah yoktur. Muhataplar, tebliğ kitlesi Allah'ın ilah olduğunu, Tanrı olduğunu, Allah'ın Allah olduğunu zaten kabul ediyor. Ama gel gelelim Allahu Teala'ya vermiş olduğu sıfatların benzerlerini kendi dini ya da siyasi liderlerine verdikleri için müşrik oluyorlar. Bu yüzden ısrarla Allah ilahtır gibi bir şey yok yani Kur'an-ı Kerim'de. Allah'tan başka ilah yoktur diye gelir. Bakın ilgili ayetler ışığında konu nasıl açılıyor Kur'an-ı Kerim'de? Araf suresi ayet 59. Nuh'u halkına elçi gönderdik. Onlara şöyle dedi. Ey halkım, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur.
Ben size büyük bir günün azabının gelmesinden korkuyorum. Bakınız ne diyor? Ey halkım, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Bu toplum zaten Allah'a kulluk ediyor. Ama işin sırrı ikinci cümlede. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Yani sadece Allah'a kulluk edin. Evet, Allah'a kulluk ediyorsunuz ama bu Allah'ın istediği şekilde olmuyor. Başkaları da var işin içerisinde. O başkalarını kaldırın, atın. Devam edelim. Araf suresi 65. ayet. Ad halkına da kardeşleri Hud'u gönderdik. Dedi ki ey halkım, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Yanlışlardan sakınmayacak mısınız? Bakınız, Allah'a kulluğa çağırıyor ve bir şeyleri reddetmeye, bir şeylerden de sakınmaya davet ediyor. Araf suresinin 85. ayetinde okuyalım. Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Ey halkım dedi, Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Gördüğünüz gibi Araf suresinin bu 85. ayeti, bu sure ve Şuara suresini dikkatlice okursanız orada kısa kısa nebilerin neye çağırdığından anlatıyor, bahsediyor. Şimdi Heraklius Ebu Süfyan'a soruyor, Muhammed sizi neye çağırıyor? O da diyor ki Allah'tan başka hiç kimseye kulluk etmememizi söylüyor. Aslında Heraklius o zaman müşrik. Ebu Süfyan da müşrik. Ama Muhammed Aleyhisselam'ın tebliği o kadar netmiş ki hemen hafızalara kazınacak şekilde kısalıktaymış. Neymiş? Allah'tan başkasına kulluk etmeyin, yalnızca Allah'a ibadet edin. İşte Allah'ın bütün nebilerinin ortak daveti, çağrısı budur. Hiçbir nebi Allah'a ibadet etmeye çağırmamıştır. Bu zaten var. Allah'tan başkasına ibadet etmemeye çağırmıştır. İşte burası çok önemli. Bakınız Meryem suresinin 36. ayetinde Allah-u Teala ne buyuruyor? İsa dedi ki Allah benim Rabbimdir. Sizin de sahibinizdir. Siz ona kulluk edin, doğru yol budur. Özetle budur. Allah'ın elçileri Allah'a kulluk edin, Allah'tan başkasına kulluk etmeyin, her şeyin sahibi odur demişlerdir. Bunu şimdi biraz sonra açacağız. Enbiya suresi ayet 25. Biz senden önce hiçbir elçi göndermedik ki, yani ne kadar elçi gönderdiysek, gerçek şu ki benden başka bir ilah yoktur diye vahyetmiş olmayalım. Onun için bana ibadet edin. Allah-u Teala buyuruyor ki her ne kadar elçi gönderdiysem şunları ona vahyettim. 1. Benden başka ilah yok. 2. Onun için bana ibadet edin. 3. Bütün nebiler bu vahyi aldılar. Buralardan anlıyoruz ki Allah'ın nebilerinin ortak daveti tevhid davetidir. Allah'a kulluk edin, Allah'tan başka ilah yoktur. Peki Allah'a kulluk edeceğiz de Allah'a nasıl kulluk edilir?
Allahu Teala itaat nasıl olur? Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uygun bir yaşam sürüyorsanız, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de vaaz etmiş olduğu yaşam standartlarına uygun bir yaşantıya sahip iseniz siz Allah'ın kulusunuz. Ancak Allah'ın razı olmadığı dini ya da siyasi liderlerin ya da ideolojilerin peşinden gidiyorsanız siz Allah'tan başkasına kulluk ediyorsunuz demektir. Allah'ın nebileri işte bu saplantıyla mücadele etmişlerdir. İlgili ayetleri okumaya devam edelim. Yine açacağız bu konuyu. Yoksa siz Yakup ölmek üzereyken orada mıydınız? O sırada evlatlarına benim arkamdan kime kulluk edeceksiniz diye sordu. Demek ki bir Müslümanın son sözlerinin ne olması gerektiği, son arzusunun ne olması gerektiğini de bu ayetlerden anlıyoruz. Vasiyetinin ne olması gerektiğini bu ayetlerden anlıyoruz. Onlar senin ilahına, atalarının İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına, yani tek ilaha kulluk edeceğiz. Biz ona teslim olmuş kimseleriz dediler. Demek ki Allah'ın nebileri kendileri ömür boyu Allah'tan başka ilah olmadığı gerçeğine çağırdıkları gibi son nefeslerinde de bu gerçeği söyleyerek, bu gerçeği vasiyet ederek, bunu emanet ederek bu dünyadan ayrılmışlardır. Çok önemlidir bu. Hani ölümümüze bir dakika bile kalsa yapacağımız en büyük salih amel insanları Allah'tan başka ilah olmadığı gerçeğine davet etmektir. Çevremizde kimse yoksa kendimiz bu gerçeği kabul ederek ölmektir. Aziz Müslümanlar, Allah'ın elçileri toplumlara gidiyorlar. Ne diyorlar onlara? Allah-u Teala'nın emir ve yasakları şu, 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 şu. Bunlara uyun. Mesela Şuayb Aleyhisselam Medyen halkına gidiyor ve onlara diyor ki ölçü ve tartıda haksızlık yapmayın. Allah bunu yasaklıyor. İşte Lut Aleyhisselam kavmine gidiyor. Diyor ki siz kadınları bırakıp meşru olacak eşlerinizi bırakıp da gidip erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Homoseksüel ilişkide mi bulunuyorsunuz? Ne kadar kötü bir şey yapıyorsunuz diyor. Efendim İbrahim Aleyhisselam zamanında bakıyorsunuz gök cisimlerine kulluk ediyorlar. İlyas Aleyhisselam zamanında Baal isimli bir tanrıcık var. Onların kabul ettikleri, Allah'la kendi aralarını koydukları, ona kulluk ediyorlar. Görüldüğü gibi Allah'ın her bir elçisi gönderilmiş olduğu toplumun problemli noktası neresiyse orayı eleştirip oraya parmak basıp o konuda Allah'ın hükümlerini anlatmışlardır. Ancak ortak davet hep aynıdır. Allah'tan başka ilah yoktur. Öyleyse ölçü ve tartı haksızlık yapmayın. Allah'ın koymuş olduğu teraziye uygun hareket edin. Allah'tan başka ilah yoktur. Bedenlerimizin sahibi Allah'tır. Cinsel hayatımızın meşru olabilmesi Allah'ın emir ve yasaklarına bağlıdır. Dolayısıyla Allah'ın vaaz etmiş olduğu şekilde ancak evlenin ve cinsellik nimetinden istifade edin.
Tövbeleri kabul eden, duaları kabul eden Allah'tır. Allah'la aranızda herhangi bir kimse yoktur. Allah'a dua edeceğiniz zaman Allah'la aranızda hiç kimseyi koymayın. Bu yüzden falan falan kimseyi araya almayın. Allah'la aranıza aracılar edinmeyin diye tebliğ etmişlerdir kavimlerine. Ve daha pek çok örneği vardır. Bütün bunlardan görüyoruz ki tevhidle sosyal yaşam arasında kopmaz bir bağlantı vardır. Allah'ın elçilerinin tebliğ etmiş olduğu dinin özü tevhiddir. Tevhid de Allah'ın emir ve yasaklarının pratikte uygulanmasıdır. Elbette ki başka insanlara da itaat edeceğiz. Elbette ki başka insanların da emirleri, görüşleri, tavsiyeleri olacak. Ancak Allah'a rağmen olmayacak. Bizim dinimizin ölçüsü nedir? Biz kime nasıl itaat ederiz? Yaratılana, ancak yaratana isyanı emredinceye kadar itaat ederiz. Yani bir kimse Allah-u Teala'nın falan işini yapmayın, direkt ya da dolaylı yoldan böyle bir şey söylüyorsa, böyle bir emir veriyorsa biz bunu dinlemeyiz. Yaratanlara itaatimiz, yaratılanlara itaatimiz, estağfurullah, yaratılanlara itaatimiz kayıtlı ve sınırlıdır. Ancak yaratıcıya itaatimizin hiçbir sınırı yoktur. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki Allah-u Teala'nın her işinde hikmet vardır. Bütün emirleri bizim kavrayabildiğimiz ve kavrayamayacağımız sayısız hikmet barındırır. Dolayısıyla Allah'a itaat ederken herhangi bir problem yok, herhangi bir kayıt yok. O ne demişse doğrusu odur. Bir Müslüman bu cümleyi sadece Allah için kullanır. Allah ne derse doğrusu odur diye. Ancak müşrikler Allah'tan başkalarını da araya koyarlar. Bakınız Zümer suresinin 46. ayetinde Allah-u Teala buyuruyor ki 45. ayetinde onlara Allah'tan tek bahsedildiği zaman, tek olarak bahsedildiği zaman Cenab-ı Allah kalpleri daralır, göğüslerine bunalım girer. Ama ortak koştuklarıyla beraber anıldığı zaman o zaman rahatlarlar. Adama Allah duaları kabul eder, Allah sana yeter diyorsunuz, çıldırıyor. İlla ki kendi kutsadığı dini ya da siyasi liderini araya katacak. Ama o da var. İşte o olmayacak. Biz la ilahe illallah derken Allah'tan başka putlaştırılan, kutsallaştırılan kim varsa bu putçu zihniyeti reddetmek için bir protesto eylemi olarak bunu söylüyoruz. Ne diyoruz? Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka kayıtsız şartsız itaat edilebilecek hiçbir otorite, hiçbir merci yoktur. Hatta şunu da ifade edelim. Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de isimleri vardır biliyorsunuz. Rahman, Rahim, Kerim, Aziz, Alim diye. Kaldırın la ilahe illallah'taki o ilah kelimesini, her birini yerleştirin. Allah'tan başka her şeyi bilen alim yoktur. Allah'tan başka her şeyi gören basir yoktur. Allah'tan başka her şeyi duyan semi yoktur. Allah'tan başka bütün gizlilikleri bilen allamül guyub yoktur. Bu ifadelerin tamamı Allah'a aittir. Dolayısıyla Esma-ül Hüsna o la ilahe illallah'ın bir nevi tefsiri gibidir. Esma-ül Hüsna'yı Kur'an-ı Kerim'den alır öğrenirseniz Allah-u Teala'nın kim olduğunu ve yaratılmışların kim olmadığını da görmüş olursunuz. Bu yüzden bütün nebiler Allah'tan bahsetmişler, Allah'tan anlatmışlar, Allah'a davet etmişler, Allah'a çağırmışlar.
Bununla birlikte Allah'tan başka putlaştırılan kimseleri de tenkit etmişler, eleştirmişler. Bunlara niye tapıyorsunuz diyor. Kimdir bu? Size bir faydası dokunuyor mu? Bakınız Nuh kavmine, bakınız İbrahim Aleyhisselam'ın kavmine, bakınız yine Mekke müşriklerine, işte Lat, Menat, Uzza gibi putlara tapıyorlardı. Bu insanların direkt Allah'la bir kavgaları yoktu. Allah'la kendi aralarına başkalarını soktuklarından ötürü problem buradan çıkıyordu. Ne yapacağız? Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarını hayatımızın her alanında tatbik ederek Allah'a itaat etmiş olacağız. Allah'ın emir ve yasaklarına muhalif ideolojileri, siyasi ya da dini liderleri reddederek ondan başkasına itaat etmemiş olacağız. İşte dosdoğru yol budur. Bütün nebiler buna çağırmışlardır. Mesela bakın Kur'an-ı Kerim'de ayette Allahu Teala söyler. Onlara Allah'ın indirdiğine gelin denildiğinde hayır biz atalarımızı bu yolda bulduk derler. Peki ya ataları doğruya ulaşamamışlarsa, ya akıllarını kullanmıyorlarsa o zaman da peşinden gidecek misiniz buyuruyor Allah. O zaman Allah'ın dininin karşısında rakip bir atalar kültü, gelenek kültürü çıkıyor. Nebiler toplumlara geliyorlar. Allah'tan başkasına dua etmeyin. Allah'tan başkasına emir ve yasaklarına kayıtsız şartsız itaat etmeyin diyorlar. Ama karşıdaki kitle ama falan da var. Ama filan da var. Hatta Allah'ın emriyle kutsadığı kişinin emri çatıştığı zaman onu tercih ediyor. İşte bu da müşrik olmasına neden oluyor. Bakınız bir örnek verelim. Firavun diyor ki Nil benim değil mi? Şu Nil ırmağı var ya Mısır'da. O benim değil mi diyor. Ve nihayetinde iman eden sihirbazlara çok ilginç bir şey söylüyor. Ben izin vermeden mi inandınız? Yani bu tağut kimseler, Allah'ın emir ve yasaklarını kafa tutan kimseler o noktaya gelirler ki Allah'a bile ben izin verirsem inanacaksınız. Benim izin verdiğim kadar ibadet edeceksiniz. Benim izin verdiğim kadar ancak Kur'an-ı Kerim yerine getirebilirsiniz diyecek noktaya kadar küfürlerini tırmandırmışlardır. İşte Allah'ın nebileri bu küfürbazlarla mücadele etmişler. Şirk dinine karşı gerçek din olan insan fıtratına, insan doğasına, insan yaratılışına en uygun olan din olan İslam'ı insanlara tebliğ etmişlerdir. İslam ne dinidir? İslam tevhid dinidir. Allah'ın nebileri neye çağırmışlardır? Allah'tan başka ilah olmadığı esasına, düsturuna davet etmişlerdir. Birkaç ayet daha okuyalım. Maide suresi 116-117. ayetler. O gün Allah şöyle diyecek. Ey Meryem oğlu İsa! Sen bu insanlara beni ve annemi Allah'tan önce iki ilah edinin dedin. Allahu Teala kıyamet günü Hazreti İsa'ya soruyor. Bu insanlara ilah olduğunu sen mi söyledin diye. Bu konuşma önemli. Çünkü bu konuşma Kur'an-ı Kerim başka ayetlerinde diyor ki mesela o gün Rahman'ın izin verdiğinden başkası konuşamayacak, konuşan da doğruyu söyleyecek. Bunun da bir örneği olmuş oluyor. Bu konuşma neden böyle yapılıyor? Çünkü Meryem suresinde diyor ki Allah, Esmi bihim ve ebsirihim. Onlar o gün işitecekler ve görecekler. Kimler? Hristiyanlar. Surenin akışından Hristiyanlardan bahsedildiğini anlıyoruz. Hristiyanlar neyi işitip görecekler? Allah'la İsa Aleyhisselam arasındaki bu konuşmayı görecekler ve işitecekler. Allah İsa Aleyhisselam'a soracak. Sen mi dedin Tanrıyım diyor. O da hayır böyle bir şey yok dediği an Hristiyanlar o zaman ne kadar büyük bir yanılgı içerisinde olduklarını bir de İsa'nın ağzından dinlemiş olacaklar. Devam ediyor. İsa diyecek ki haşa ben sana içten boyun eğerim. Ben seni tesbih ederim. Doğru kabul etmediğim bir şeyi söylemem mümkün değil. Hani kendim için doğru olmayan bir şeyi ben nasıl söyleyebilirim? Eğer söylemiş olsaydım sen bunu mutlaka bilirdin. Sen benim içimde olanı bilirsin ama ben senin içinde olanı bilmem. Bakınız ne kadar özlü ifadeler. Neden Hz. İsa böyle konuşmayı uzatıyor? Çünkü İsa Aleyhisselam vefat ettiğinde onu tanrılaştıran falan yoktu. Yüzyıllar içerisinde onu putlaştırdılar, ilahlaştırdılar, tanrılaştırdılar. Hz. İsa mezarından kalktığı gün yüz milyonlarca insanın kendisine tapınmasının şaşkınlığını yaşadığından diyor ki ben içlerinde bulunduğum sürece böyle bir şey söylemedim. Eğer söylemiş olsaydım sen bunu bilirdin. Zaten ben senin gizlediklerini, sende olanı bilmem ama sen benim gizlediklerimi ve bende olanı bilirsin. Devam ediyor Hz. İsa. Bütün gaybı bilen sadece sensin. Bakınız bir kısım velilerin gaybı bilebildiğinden bahsediliyor. Onlar da gaybı bilebilirler diyor. Halbuki Hz. İsa diyor ki bütün gaybı sadece sen bilirsin, ben bilmem diye de ekliyor. Onlara sadece senin bana emrettiğini söyledim. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Bakınız burada hem her türlü şirke reddiye var. Hz. İsa kendisini tanrılaştıranlara diyor ki benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz Allah. Ben Allah'tan ayrı bir tanrı falan değilim yani. Allah'a kulluk edin dedim. Nasıl Allah'a kulluk edin dedi Hz. İsa? Allah'ın emir ve yasaklarına itaatkar olun. Allah'ın emir ve yasaklarına kafa tutan, zıtlaşan insanlardan uzak durun. Aralarında bulunduğum sürece onlara şahittim. O zaman bunu diyen yoktu. Yani parantez içerisinde. Ne zaman ki beni vefat ettirdin, onları görüp gözeten sadece sen kaldın. Her şeye şahit olan sensin. Ayetlerden anlıyoruz ki Hz. İsa vefatından sonra kendisi hakkında olup bitenleri, söylenenleri bilmediğinden, kıyamet günü daha dirildiği ilk gün ancak Allah'tan öğrendiğinden buyuruyor ki ben aralarında bulunduğum sürece böyle bir şey yoktu. Ama ben aralarından ayrıldıktan sonra onlara şahit olarak, tanık olarak sen kaldın. Yani ne yapıp ettiklerini benden çok daha iyi bilirsin. Bir tek sen bilirsin.
Her şeye şahit olan sensin. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki Allah'ın elçileri bile vefat ettikleri zaman arkalarında bıraktıkları toplumlardan haberleri yoksa o zaman hiç kimse velilerin falan yerde savaşmaya geldiğini, öldükten sonra savaşan şehitleri bize anlatmasın. Bu Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de torunu öldürülürken, akrabaları katledilirken, Cemel, Sıffin, Harre korkunç hadiseler yaşanırken İslam tarihinde tarihçiler bilirler. Hiçbir zaman mezarından kalkıp da dur şunu halledin demedi, diyemedi, diyemez de. Neden? Çünkü o da bütün faniler gibi toprak olmuş gitmiştir. Aziz Müslümanlar, bütün nebiler, açın Kur'an-ı Kerim'e bakın. Hepsi Allah'a davet etmişler. Allah'tan başka ilah olmadığına davet etmişler. Şirkle kavga etmişler. Müşriklere biz sizden değiliz diye net bir şekilde sınır çizgi çekmişler. Ve Allah-u Teala da bizim onlar gibi hareket etmemizi istiyor. Nebiler gibi. Peki ne yapacağız? Belki Allah'ın elçileri gibi vahiy alamayabiliriz. Buna ihtiyacımız da yok. Çünkü Allah-u Teala son sözlerini Kur'an-ı Kerim'de söylemiş ve Kur'an-ı Kerim elimizde duruyor. Kur'an-ı Kerim elimize alacağız. Allah'a itaat sadedinde ne varsa, Allah bizden bunu bunu yapın, bunu bunu bundan bundan uzak durun dediği ne varsa hepsini yerine getireceğiz ve bir hayat boyu Allah'a kulluk etmiş bir şekilde yaşayacağız. Böylece nebilerin ortak davetine de katılmış olacağız, katkıda bulunmuş olacağız. Bu da bizi mümin yapacak. Ve tabii ki ahirette de onların gittiği yere gideceğiz. Nebilerin gittiği yere gitmek isteyenler önce onların verdiği mücadeleyi vermeleri gerekir. Unutmayınız ki ahiret saadetine ulaşacak olanlar kabuğuna çekilenler değil, kabuğunu yırtanlardır. Eğer insanlar ahirette güzel, kendilerine mutluluk verici yerlere gitmek istiyorlarsa orayı kazanan nebiler neyin mücadelesini verdiler? Tam olarak neye karşı savaşlar? Bunu bilmek zorundalar. Bunu bilmek için de biz Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim okumak zorundayız. Her bir nebinin hayat hikayesi bizim için son derece önemlidir, vazgeçilmezdir. Ve nebilerin düzeltmiş oldukları yanlışlara bakın. Bugün dünyada bunların tamamı aynı anda yaşanıyor. Herhangi bir coğrafyaya gittiğinizde herhangi bir nebinin imtihanı gibi sizin de imtihanınızın olması muhtemeldir. Bütün nebilerin imtihanları, karakterleri canlıdır. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim okuyun. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bizden kime nasıl davranmamız gerektiğini emretmişse, öğretmişse o şekilde hareket edin. Allah-u Teala bizi kendi elçilerinin yolundan giden ve onlarla haşredilen kulların arasına soksun. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun.